Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tokat Seyahat'le Sivas'tan Tokat'a gideceğiz. altmış bir A O U otuz iki plakalı aracımızla Tokat'a doğru yola çıkacağız. Şöyle arkadan da göstereyim ben size. Bu arada yolda olan kaptanımıza da kazasız belasız hayırlı yolculuklar. Evet, Yiğidoların olduğu şehir Sivas'tan Tokat'a doğru devam. Hadi bakalım seferimiz başlasın. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Hacım kolay gelsin. Evet, soldan devam. Başak Elektronik, Mevlana Pazarı, Merkez Oyuncak, öyle dükkanlar. Vay, Teknos açmış karşı. Kayseri, Malatya, Tokat, Ankara. Hadi bakalım tıslaya tıslaya devam.
İstikamet Tokat. Kayseri, Malatya, Yozgat, Ankara. Tokat, Ankara devam. Adam resmen uçuyor öndeki. Evet, Sivas bitti. O yüz yirmi ile gidiyor herhalde. Hangisi? Evet. Yoruma bekliyorum arkadaşlar kaptanlarımızı. Hangi firmaya nereye gitmek istiyorsanız böyle alta yoruma yazın. Ona göre güzergah belirleyeceğim. Ondan sonra devam. Güneydoğu Anadolu, Karadeniz, İç Anadolu, Ege. Evet, retarder sesi isteyenlere gelsin. Orijinal, orijinal retarder sesi. Evet. Sağdan devam. Düz nereye gidiyormuş? Yozgat, sağ taraf Tokat. Biz Tokat'a gidiyoruz malum.
Sayın konuklarımız, ikram servisi başlamak üzeredir. Koltukları dik duruma getirmeniz önemli rica olunur. Afiyet olsun. Evet, ikram anonsumuzu da verdik. Devam. Tıs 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 devam. Buradaki tırlar ne yaptı da belli. Bir sola atıyorlar kendilerini, bir sağa atıyorlar. Şurada bir keskin viraj var. Yani çok da keskin değil ama yine de keskin sayılır. Evet, retarder çeke çeke indik. Tıs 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 tıs. Harbi sesi seviyorum ama hem bu ventil sesi hem de şu retarder sesi. İnşallah bunlar önüme atlamaz. Sağ tarafta Zafer Turizm'in aracı gördüğünüz gibi. İkisi bir anda ne güzel gidiyor böyle var ya, bakın.
Tıs, tıs, tıs. Tıslaya tıslaya gidiyoruz. Hem tıslaya tıslaya hem de ventil sesiyle. Yani bütün yollar böyle olacak arkadaşlar. Geniş böyle. Şu an zaten seksenle falan gidiyoruz herhalde. Bakayım seksen mi doksan mı? Aynen seksenle gidiyoruz. Biraz gazlayalım. Öndeki arabanın gitmeye niyeti yok herhalde. Adanalı. Tam otobüsü geçti. Sağa mı atacaksın, sola mı atacaksın kendine hadi. Öne atacaksan sağa at, atmayacaksan da bizim önümüzü engelleme. Evet, zaten kavşağa geldik. Biz de sola içeri gireceğiz. Şehir merkezi Amasya, Erzurum, İstanbul. Lan beni niye takip ediyorsun? Yürü hadi yürü, gelen giden yok zaten. Amasya, Erzurum, İstanbul. Evet, Tokat'a geldik. Aşağı Tokat şehir merkezi zaten.
Sağdan devam. Otogar Niksar şehir merkezi. Otogar zaten ileride. Nevşehir seyahat arkadaşlar. Tokat'tan Nevşehir'e doğru devam ediyor. Bir de buranın trafik çilesi var. Var ya tam burada, lam, burada iki tane lamba var. Biri burada, bir de lambaya geçtikten sonra. Seri giderse ikinci lambada geçeriz ama biz zor. Biz üçüncü lambada geçeceğiz belli. Yani öyle bir yerde yapmışlar ki şu lambaları. Araba nasıl gidiyor lan öyle? Gider. Ha, kırmızı yanıyor şuraya bak. Onlar gidecek inşallah da. Evet, şu an hareket etmeye başladılar. Hadi başkan sen de yürü. Tamam sen de hareket et, ben de gideyim hadi.
Evet, Tokat Seyahat kaptanlarına ve bütün yolda olan kaptanımıza kazasız belasız hayırlı yolculuklar. Şu tırlar ve şu arabalar yürürse ben yine geçebilirim. Hangisi duracak sence? Var ya, hiçbirinde durmadı. Aa! Allah seni var ya. Neyse iyi öne aldı da. Keyif attı. Bak işte kırmızıya geçti, gördünüz değil mi? Tır. Normalde trafiğin ceza yazması lazım ama yazmıyorlar işte. Biz geçsek oho bize kaç tane ceza gelir. Hadi bakalım devam bismillah. Şurada kavşakta duruyorlar ya işte, o benim biraz şeyim. Ha iyi. Abi polis bak. Ya polis böyle yaparsa vatandaş ne yapsın? Neyse yapacak bir şey yok. Nasıl olsa geldik. Tokat Belediyesi Otobüs Terminali. Bir de şöyle hatıra fotoğraf alalım. Hadi bakalım devam. Şöyle sola doğru yanaşalım. dokuz numaralı peron. Hadi bakalım geçmiş olsun. Evet, bir videonun daha sonuna geldim. Kanala abone olup sayfayı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a ısmarladık. Tüm kaptanımızın yolu açık olsun. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.